Bu sosyolojik bir süreç.
Aynen öyle.
Biraz da siyasi bir süreç diyebilir miyiz acaba? Bu arada bu kitabı da gösterelim. İncil'ler güvenilir metinler midir diye sorduğunuz ve sordurduğunuz okuyucuya kitabı da gösterelim.
Evet. Ben North Carolina'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde postdoktora yapmıştım. Religious Studies Department'ta, yani Duke University'nin orada yazdığım bir kitap.
Hı hı.
Bugünkü geleneksel Hristiyanlığın, bugünkü ana akım Hristiyanlığın kurucusunun Hazreti İsa olmadığı ve bu kuruluşun Hazreti İsa'dan ziyade Tarsuslu Pavlus'la özdeşleştirilmesi gerektiği bugün birçok araştırmacının kanaatidir.
Hı hı.
Yani Hazreti İsa evet yaşamı sırasında bir beşerdi, bir peygamberdi. Araştırmacının kahir ekseriyeti Hazreti İsa'nın bir beşer olduğunu ve kendisi hakkında tanrısallık iddiasında bulunmadığını ifade ediyorlar.
Hı hı.
Ama burada tabii bu kabulün bizi getirdiği önemli bir nokta var, bir sonuç var. Orası da şu, o zaman Hazreti İsa nasıl Akdeniz Havzası'nın her tarafında tanınan bir kurtarıcı tanrı motifine dönüştü?
Evet.
Bu sorunun cevabı bizi Pavlus'a getiriyor. Çünkü Pavlus'un, yani Yeni Ahit metinlerinin ve Pavlus'un mektuplarının bize gösterdiği şey, Hazreti İsa merkezli, Kristosentrik merkezli bir inancın biraz önce bahsettiğim pagan dünyada yayılmasının Pavlus'la bir şekilde ilişkili olduğu, ne kadar olduğu tartışılır, nasıl olduğu tartışılır.
Hı hı. Hı hı.
Bu yayılış sırasında Hazreti İsa'nın mesajına ne kadar sadık kalındı? Burası bence çok tartışılır ki birçok araştırmacı kalınmadığı kanaatinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü Hazreti İsa'nın söylemleriyle Pavlus'un söylemleri arasında çok temel farklılıklar var.
Mesela ne gibi farklar var hocam?
Yani Hazreti İsa kendisini bir kere göklerin egemenliği kavramını vaaz eden bir tarihsel şahsiyet olarak sunuyor. Göklerin egemenliğinden bizim kastımız yani Allah.
Hı hı.
Teosentrik bir inanç. Yani aslında baktığınızda Hazreti İsa'nın mesajı Hazreti Muhammed'den, Hazreti Musa'dan çok farklı değil.
Hı hı. Farklı değil. Hı hı.
Ama Pavlus bu mesajı Kristosentrik bir şeye çeviriyor. Bu ne demek? Mesih merkezli.
Hı hı.
Yani aslında Hazreti İsa Allah'a işaret ederken Pavlus Mesih'e işaret ediyor.
Mesih'e işaret ediyor. Evet.
Ve kurtuluşu Mesih merkezli bir forma büründürüyor. Nasıl? Mesih'in diyor çarmıhta ölmesi insanlığı diyor ta Adem'den itibaren taşımış olduğu asli günahtan akladı. Hatırlayın, hem Kur'an-ı Kerim'de hem Hristiyanların eski ahit dedikleri Tanah metinlerinde, Tevrat'ta, Yaratılış kitabında Adem'in yasak meyveyi yemesi suretiyle cennetten çıkarılmasına dair kıssalar anlatılır.
Hı hı.
Pavlus diyor ki işte bu günah
Hı hı.
Adem'in cennetten çıkarılmasına sebebiyet veren bu günah sonraki yüzyıllarda diyor bütün insanlık ailesine sirayet etti.
Hı hı.
Yani biz Adem'den gelmiş nesiller değil miyiz?
Günahkarız. Değiliz. Hı hı.
Adem bizim babamız değil mi? Bu günah orada kalmadı, devam etti. Ve binlerce yıl boyunca insanlık ailesiyle Tanrı arasında bir boşluk oluştu, bir küskünlük oluştu. Tanrı yeryüzüyle ilgisini olabilecek minimum seviyeye indirdi. Hatta insanlığı birçok defa cezalandırdı. Fakat Allah, Tanrı son tahlilde çok merhametli bir varlık olduğu için bu küskünlüğün giderilmesi gerektiğini düşünüyordu ve bir kozmik çözüm buldu. Nedir bu kozmik çözüm? Bir kurban.
Hı hı.
Peki bu nasıl bir kurban olmalı? Çok büyük bir kurban olmalı. Şimdi Hz. İsa'nın İncil'lerde çarmıha gerilmesiyle ilgili anlatılarda hep fısıh ön plandadır. Fısıh bayramı. Peki fısıh bayramı nedir? Önemlidir bu Pesah. Çünkü Yahudilerin, İbranilerin Hz. Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıkışlarını andıkları, yad ettikleri bir törendir. Bu yortudur. Yılda bir defa.
Hı hı.
Ve Yahudiler yılda bir defa Kudüs'e gelirler. Tapınakta, Süleyman Tapınağı'nda, tapınak görevlisinin huzurunda bir kuzu keserler.
Hı hı.
Kurban olarak.
Hı hı.
Ve bunun bir fonksiyonu vardır. O Yahudinin bir yıllık günahlarına kefaret teşkil eder. Şimdi siz düşünün, binlerce yıllık süreçte bütün insanlığın günahına nasıl bir kurban, nasıl bir kefaret aklayabilir?
Günahları gerekir. Hı hı.
Bu öylesine büyük bir kurban olmalı ki Tanrı kendi oğlunu göndermiştir. Tırnak içinde. Mesih.
Hı hı.
Mesih mesela Yuhanna İncil'inde fısıh kuzusu olarak tanımlanır. Bu yüzden.
Hmm.
Yani sözü şunu demeye getirirler. Pavlus ve Pavlusçu yazarlar. İncil'lerin yazarları da Pavlusçu yazarlardır. Mesih çarmıh üzerinde öldü ama bu bir tesadüf değildi. Allah, Tanrı insanlık ailesini Adem'den itibaren taşıdığı bu günahtan aklamak, bir kefaret teşkil etmek üzere Mesih'i çarmıh üzerinde kurban olarak feda etti.
Hı hı. Seçti.
Mesih kanını ve canını orada feda etmek suretiyle insanlığı günahtan akladı.
Arındırdı.
Peki bize düşen nedir? Bize düşen Mesih'in çarmıh üzerinde öldüğüne ve bizim de bu sayede günahtan aklandığımıza iman etmek. Bakın Hristiyanlık dediğimiz şey temelde buraya iman etmektir. Kur'an-ı Kerim neden Hz. İsa'nın çarmıhta ölmediğini ısrarla söyler. İşte buradan.
Yani Hz. İsa'nın çarmıhtaki ölümü sizin kurtuluşunuz açısından hiçbir önem taşımaz demeye getirir Kur'an-ı Kerim.
Taşımaz. Yani insanı kendi eylemlerinden de böylece sorumlu mu kılar?
Bravo, bravo. Bu Pavlus'un tabii ki yaptığı hem Yahudiliğin hem de Kur'an-ı Kerim'in iman artı amel, kurtuluş için iman artı amel esaslı düşüncesinden çok bir kopuştur.
Hı hı. Evet.
Ve dolu bir savruluştur yani. Hz. İsa'nın mesajıyla Pavlus'un mesajı arasında ne gibi uçurumlar var?
Hı hı.
Mesela burası şimdi Hz. İsa insanlık ailesine şunu söylemeye mi gelmiş yani? Ey insanlık, Allah beni çarmıhta feda edecek. Ben de işte size Adem'den itibaren taşıdığınız günahtan aklayacağım.
Sizin için
Hayır, Hz. İsa'nın mesajı bu değil. Hz. İsa göklerin egemenliğinden bahsediyor.
Allah'ın egemenliğinden bahsediyor.
Kesinlikle bravo. Ve Hz.
Hı hı.
İsa yasa merkezli söylemlerde bulunuyor. Yasa Tevrat demek. Hz. İsa hiçbir zaman yasaya karşı polemikçi bir usulle karşı çıkmıyor. Ama Tarsuslu Pavlus yasanın kaldırıldığını söylüyor.
Çok daha radikal yani.
Çok daha radikal. Mesih'in çarmıhtaki ölümü yasanın sonudur diyor. Ve Hristiyanlığın işte başladığı, neşünema bulmaya başladığı, kökenini aldığı yer zemin tam da burasıdır. Ve Yahudilikten bir kopuş söz konusu olacak.
Evet.
Çünkü Hz. İsa'nın kendisi bir Yahudiydi. Havarileri Yahudiydi. İlk cemaati Yahudiydi. Onun ilk cemaati, Havari cemaati Nasraniler adı altında tıpkı Ferisiler gibi, tıpkı Esseniler gibi, tıpkı Saddukiler gibi o dönemde farklı bir Yahudi mezhebini teşkil ediyordu. Ya bunlar Hristiyan değillerdi. Kendilerine Hristiyan demiyorlardı. Havra'ya karşı değillerdi. Havra'ya gidiyorlardı. Tapınağa karşı değil, Süleyman Tapınağı'na gidiyorlardı. Tevrat merkezli yaşıyorlardı. Yasaya riayet ediyorlardı. Acaba Pavlus'un motivasyonu neydi? Yani Pavlus niçin Hazreti İsa'nın öğretisini eğer benim teorimdeki gibiyse yani niçin altın üstüne getirmek istedi? Ya da neden evet manipüle etti, neden çarpıttı?
Çarpıttı diyebilir miyiz? Manipüle etti diyebilir miyiz?
Tabii ki bu söylediklerimiz şunu artık belki ifade etmeye bile gerek yok. Kilisenin genel kabullerine ters. Çünkü Tarsuslu Pavlus geleneksel kilisenin en büyük azizidir.
Hı hı. Tabii.
Hristiyanlığın, bugünkü Hristiyanlığın kurucusu diyebiliriz ona. Biz biraz daha alternatif ve aslında belki birçok da işte provokatif bir tarih okuması yapıyoruz ama sonuçta ben dinler tarihçisi olduğum için üzerinde çalıştığımız metinler tabii ki dini metinlerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz buna saygı duyuyoruz ama aynı zamanda tarihsel metinlerdir. Yani biz bunlara ben bir tarihçi olarak tarihsel metinlerle bakıyorum.
Tarih metotlarıyla bakıyorsunuz.
Bravo ve historical critical, Batılıların ifadesiyle tarihsel eleştirel yöntemlerle bakıyoruz.
Tabii. Tabii.
Peki Pavlus'un motivasyon kaynağı nedir? İşte burada araştırmacılar birbirlerinden farklı yollar tutuyorlar. Mesela Hyam Maccoby gibi bazıları.
Hı hı.
Onun çok meşhur Paul and Invention of Christianity diye bir kitabı vardır. The Myth Maker. Çok güzel bir kitaptır bana sorarsanız. Pavlus'un bir takım psikolojik faktörlerden etkilenerek Mesih'le bu şekilde bir ilişki kurmaya çalıştığını ama bu sırada çok da başka bir yerlere savrulduğunu iddia eder.
Yani kendi bazı psikolojik rahatsızlıkları mı vardı demek istiyorsunuz? Hı hı.
Kesinlikle öyle. Pavlus sahneye çıktığında bir zalimdir. Pavlus sahneye ilk çıktığında Ferisi mezhebine mensup Benjamin oymağından dönemin büyük alimi, Yahudi alimi, işte Ferisilerin lideri olduğu iddia edilen Gamaliel'in dizlerinin dibinde eğitim almış bir adam. Tabi bunların hepsinin tarihsel açıdan tartışmalı olduğunu ifade etmek isterim burada.
Hı hı.
Ama şunu biliyoruz, İsa cemaati üyelerine zulmediyor. Yani sahneye çıktığı ilk anda Pavlus'un yaptığı şey nedir ya da sahneye hangi eylemleriyle çıkmıştır, ön plana çıkmıştır derseniz İsa cemaatinin üyelerini tutuklayan, onlara zulmeden, onları hapseden, onlara karşı ölüm soruyan, hatta öldüren.
Aa, enteresan.
Mesela Stefanos'un şehit edilmesine dair detayları okusunlar meraklı izleyicilerimiz.
Hı hı.
Elçilerin İşleri kitabı. Ki Elçilerin İşleri'nin yazarı da Luka'dır. Luka da Pavlus'un öğrencisidir yani. Orada bile anlatır yani Stefanos'un öldürülmesi meselesi Hristiyanlığın tırnak içinde ilk şehidi olarak geçer Stefanos. Şimdi böyle bir adam birdenbire nasıl olup da İsa cemaatine girmiştir?
Hı hı. Hı hı.
Bazıları işte onun içinde bulunduğu o ruh haliyle bunu açıklıyorlar. Bazıları ileri derecede psikolojik problemleri olduğunu iddia ediyorlar. Psikiyatrik problemlerin biz Pavlus'ta olabileceğine dair tezler görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü mesela Şam vizyonu anlatısı vardır. Gökte Mesih'i görmesi.
Hı hı.
Yani bir takım böyle vahiy tecrübeleri, deneyimleri edinmesi. Efendim gökte Mesih'i gördü, Mesih onu seçti, işte öteki uluslara gönderdi. Aslında Mesih'in, yani Mesih
Mesih ona görünecek kadar önemli biri yani. Kendini öyle varsayıyor.
kesinlikle öyle. Hatta kendisini bazen Mesih'in enkarnasyonu olarak sunuyor.
Aa.
Enkarnasyon vücut alma. Yani Mesih konuşuyor aslında Pavlus aracılığıyla gibi yani.
Hı hı. Hı hı.
Maide suresinde 116-120. Ayetlere baktığınızda Allah Hazreti İsa'ya der ki beni ve annemi iki ayrı ilah edinin diye insanlara sen mi söyledin der. Bakın Allah bizzat Hazreti İsa'ya sorar ve Hazreti İsa'nın vermiş olduğu cevap da ayet olarak karşımıza çıkar. Allah der ki Hazreti İsa'ya beni ve annemi Allah'ın peşi sıra insanlara sen mi dedin ilah edinin diye. Yani ben Tanrıyım dedim mi sen insanlara ey İsa diyor ve annemi Meryem'i, Hazreti Meryem'i ilah edinin diye insanlara sen mi söyledin diyor.
Bir sorgu. Hı hı.
Hazreti İsa'nın orada müthiş bir cevabı vardır. Ve bakın bu cevabın Kur'an-ı Kerim'de bizatihi Hazreti İsa'nın ağzından verilmiş olması da bir tesadüf değildir. Şunu söyler. Ben insanların arasındayken onlara dedim ki ben bir beşerim.
Hı hı.
Benim de sizin de olan Allah'ınız bir tek Allah'tır. Hepimiz ona ibadet edelim. Ben bunu dedim.
Fakat ben aralarından ayrıldıktan sonra ne oldu ben bilmiyorum. Ondan sonrasını sadece sen biliyorsun der. Bakın.
Bu da tam bir beşer yanıtı aslında, değil mi?
Kesinlikle haklısınız ama daha da burada başka bir boyutu var konumuz özelinde. Pavlus diyor ki ben dirilen İsa'dan mesaj alıyorum.
Evet.
Halbuki Kur'an'da Hz. İsa diyor ki ben insanlığın arasından ayrıldıktan sonra ne olduğunu diyor yeryüzünde bilmiyorum diyor.
Ayrıldım. Bilemem diyor.
Şimdi Pavlus'un bakın bir teorisi daha Kur'an'da çökmüş oldu.
Evet. Evet.
Ama Kur'an'a kadar zaten ilk dönem Hristiyanlık Pavlus'un pek çok teorisini çökertecek. Benim teorim neydi? Yani İsa Pavlus İncil'ler kitabında benim teorim neydi?
Hı hı.
Yani Pavlus'un amacı neydi? Niçin Hz. İsa'nın öğretisini alt üst etti? Ya da onun cemaatine sanki mensupmuş gibi göründü.
Hı hı.
Ya da onun öğretisi, Hz. İsa'nın özgün öğretisini İsa cemaatlerine ya da Akdeniz havzasındaki pagan dünyada özgün yapısından, bağlamından, kontekstinden kopartarak başka türlü anlattı.
Koparttı. Hı hı.
Yani Hz. İsa Allah'ı vaaz ederken o Mesih'i kurtarıcı bir tanrısal figüre dönüştürdü. Hz. İsa yasa merkezi bir öğretiden bahsederken o yasanın kaldırıldığını iddia etti. Gibi gibi gibi.
Hı hı. Hı hı.
Burada aslında 1. yüzyılın Yahudi dünyasını siyasi bağlamı içinde iyi anlamak lazım. Yönetici bir zümre var, Romalılar.
Hı hı.
Milattan önce 63'te o bölgeyi ele geçirmişler, onlar yönetiyorlar. Milattan önce 40'tan itibaren çok zalim, Hazreti Yahya'yı şehit eden, Hazreti Zekeriya'yı şehit eden, Hazreti İsa'nın çarmıha gerilmesinden şu veya bu ölçüde, tırnak içinde çarmıha gerilmesinden, Kur'an başka bir şey söylüyor.
Hı hı.
Sorumlu olan bir hanedan var.
Hı hı.
Herodesler hanedanı.
Hı hı.
Bakın peygamberleri öldüren ama Yahudiler üzerinde yönetici ve Romalılarla işbirliği halinde bölgeyi yönetiyor. Şimdi bölgede o dönemde Simge Hanım birçok Mesih'i isyan var. Mesih, bakın Yahudiler hala Mesih bekliyor. Mesih Yahudilerin kralı demek.
Hı hı.
Yahudileri dünyanın efendileri kılacak. Eğer birileri onlar üzerinde hakimiyet kurmuşsa o hakimiyeti yıkıp Yahudileri yeniden egemen yapacak bir figür Yahudilerin zihninde.
Hı hı.
37-41 döneminde çok büyük bir Yahudi katliamı yaşanmıştır İskenderiye'de. İsyanları var Yahudilerin.
Hı hı.
Hemen arkasından 66-70 yıllarında İmparator Vespasianus ve oğlu General Titus, ki sonra da o da imparator olacak.
Hı hı.
Çok büyük bir Yahudi savaşı var 66-70. İkinci Tapınak döneminin sonudur bu. Romalılar ezip geçmişlerdir bölgeyi. Yani ikinci tapınak orada yıkıldı. 117-120 yılları çok büyük Yahudi isyanları var. Libya, Mısır, Kıbrıs, Anadolu.
Hı hı. Hı hı.
En son 132-135 yıllarında Bar Kokhba isyanı. Bar Kokhba da Yıldız'ın oğlu demek Bar Kokhba.
Hı hı.
Yani o da ben Mesih'im diye sahne almış. Arada birçok başka Mesih'i isyan var. Romalılar Mesihleri yakaladılar mı çarmıha giriyorlar. Niye? Çünkü Romalılar şunu biliyor. Bir Yahudi ben Mesih'im diyorsa bu Roma'nın yönetimine başkaldırı anlamı taşıyor.
Yani bravo.
Siyasi bir arka planı da var.
Şimdi şöyle düşünün. Siz diyorsunuz ki ben burada kralım. Sinan kardeşim burada, ben buradayım. Ve bizim gibi burada 20 kişi var. Ama burada kral sizsiniz. Şimdi ben diyorum ki ya ben de kralım. Bunun eninde sonunda, yani son tahlilde bizi getireceği nokta şurası.
Tabii.
Biz ikimiz sizinle mutlaka bir şekilde karşı karşıya geleceğiz.
Tabii. Tabii.
Çünkü bu çöplükte bir tane horoz ötecek. Yani ya siz kalacaksınız ya ben kalacağım.
Evet. Tabii. İktidar savaşı.
Kesinlikle bravo.
Taht savaşı.
Şimdi buradan baktığınızda Hz.
<laughs>
İsa neden çarmıha gerildi? Ya çarmıh Romalıların siyasi suçlara verdikleri bir sebep.
Sembolik bir karşılığı da var yani.
Şimdi Hazreti İsa eğer Yahudilik bünyesindeki bir tartışma nedeniyle öldürülmüş olsaydı taşlanırdı. Rejim cezası.
Hı hı.
Üstelik Hazreti İsa yasayla bir sorunu yok ki. Hazreti İsa'nın birçok söylemi Yahudilere ters geldi.
Hı hı.
Ama Yahudiliğe muhalefet olduğu için değil, Yahudi kanaat önderlerinin bindiği dalları kestiği için. Yani Hazreti İsa Tevrat'la kavgalı değil.
Hı hı.
Hazreti İsa Tevrat'ın tanrısıyla kavgalı değil. Aynı Allah'a iman ediyor. Yahudiler de aynı Allah'a iman ediyor. Peki kiminle kavgalı? Din adına konuşanlarla. Zaten bu din adına konuşanlar bütün tarih boyunca
Dinlere en çok zarar verenler.
bravo, kanaat önderleriyle, Yahudilerin yönetici sınıflarıyla ters düştü. Ama Yahudilerin içerisinde Hz. İsa'ya iman eden çok kişi vardı. Ne oldu son tahlilde? Onlar Romalılara dediler ki aha bu Mesih. Şimdi bir tarafta Romalılar ve Herodesler var. Bunlar Helen kültürü, Roma kültürü, Yunan kültürü yanlısı zümreler. Bir tarafta yönetilen Yahudiler var. Bunların içerisinde muhafazakar, Yunan kültürüne, pagan kültürüne çok muhalif kesimler var. Tutucu Yahudi, tek tanrıcı, kesin yasa merkezli yaşayan.
Hı hı.
Bakın Hz. İsa'nın hareketi temelde dinidir ve sosyal içeriklidir. Ama anlaşıldığı kadarıyla siyasi bir boyutu var.
Hı hı.
Roma karşıtı, Yunan kültürü karşıtı bir duruşa sahip. Birinci opsiyon, olasılık, ihtimal. İkinci olasılık, öyle değilse bile Yahudi kanaat önderleri Romalılara bu hareketi o şekilde sundular.
Hı hı. Öyle lanse ediyorlar. Öyle algılanmasına neden oluyorlar.
Ki kurtulabilsinler.
Evet.
Günün sonunda baktığımızda hem Hazreti İsa'nın hem Yakup'un sahneden çekilmesi bu vesileyle gerçekleşecek.
Hı hı.
Peki bu nasıl olacak? Yahudiler birilerini kullanacaklar. İşte Pavlus burada ortaya çıkıyor. Şimdi Hazreti İsa'nın cemaatine baktığınızda bunlar Havra'ya giden yasa merkezli yaşayan insanlar. Pavlus yasanın kaldırıldığı iddiasında.
Evet.
Ya Yeni Ahit'te Hazreti İsa'nın havarileri Pavlus'u paylıyorlar. Sen gidip de niye yasanın kaldırıldığını söylüyorsun herkese? Zaten bu yüzden linç edilmek isteniyor Pavlus ve Roma orduları kurtarıyor. Sünnete karşı. Ya sünnet Yahudilikte olmazsa olmaz bir ritüeldir. Çünkü Allah bir zamanlar Hazreti İbrahim'le anlaşma yaptığında bu anlaşmanın sembolü olarak sünneti belirlemiştir. Ve İsmail, İshak sırayla hep sünnet oldular.
Hı hı.
Yahudileri Yahudi olmayanlardan ayıran temel sembol budur. Dünyayı Yahudiler ikiye ayırırlar. Sünnetliler, sünnetli. Antik çağ özelinde konuşuyorum yani. Şimdi sünnet kaldırıldı. Hazreti İsa 8 günlükken sünnet oldu. Hazreti İsa sünnet olmuş. Havarileri sünnet olmuş. Hepsi sünnetli. Sen diyorsun ki sünnet kaldırıldı. Hazreti İsa'nın ve havarilerin haberi yok. Onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bana biraz daha böyle işgal cephesi adına hareket eden, en başta açıkça bunu yapan ama bunu başaramayınca İsa cemaatine sızan, bu sırada da Yahudilikle Romalılar arasındaki ya da Yunan kültürüyle Yahudi kültürü arasındaki temel farklılıkları hedef alan yasa falan.
Hı hı. Hı hı.
Bakın tek tanrı ama Mesih de oraya. Ya Yahudilikte Allah'ın yanında ikinci bir ilah yok ki.
Müslümanlıkta da yok.
Evet. Ama Pavlus'un mektuplarına siz baktığınızda Hazreti İsa'nın salt bir beşer olduğunu, salt bir peygamber olduğunu söyleyebilir misiniz?
Hı.
Mümkün değil yani. Pavlus'un 13 tane mektubu orada. Hiçbir tanesi de tek bir kelimede Hazreti İsa'yı bir peygamber olarak tanımlamaz. Halbuki Hazreti İsa kendisini peygamber olarak tanımlar.
Yok, tanımlı.
Musa gibi peygamberim der.